Merhabalar, ben Sinan. Evet, yanımda Batuhan var. Batuhan, bir ses verir misin?
Merhaba beyler.
Evet, Batuhan'la birlikte söz vermiştim size. Kane and Lynch, e, The Dog, e, Kane and Lynch Dog, Dog Days iki. İşte söyleyemiyorum ismini. iki olan oyununu oynayacağız.
Aynen.
Her neyse, evet hemen başladım. Biz oyuna girmeden önce bir müzik ayarları, video ayarları falan filan onları hallettik sadece. Hiçbir şekilde oynamadık oyunu. Ee, Hospital Base. Evet, buradan Batuhan'ı bulmamız gerekiyor herhalde. Oyuna davet. Hop, tamam.
Biliyorum. Geldim.
Medium'da oynuyoruz değil mi? Medium mu oynayalım?
Aynen aynen medium devam.
İyi tamam o zaman. Hadi başlayalım.
Zaten hard zor oluyor.
Hard var, extreme falan var. Direkt ready çak. Başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ne yapıyorlar lan onları?
Ananı sat.
Ananı sikim, ne oldu? O neydi lan?
Gözünü... Aa, ay.
Aa! Siktir, neşter mi? Yok, jilet mi o? Falçata mı? Falçata, aynen, falçatayla kesiyor.
Ne çakıyor ya.
Ee, oo.
I fucking tell you.
Şangay'da iki gün önce. Demek ki iki gün sonra bunlar dönecek. Ha bak, bu karakter ben olacağım galiba. Ben bunu daha önceden videosunu izlemiştim. O sunucu kuranlar bu karakter oluyor. Diğeri de yan karakter oluyor.
Fark etmez zaten.
Hello?
Hello.
Hey, hon. You back home?
Welcome.
Okay.
Geldim mi?
No, I'm still waiting for Kane.
Yok, sadece se- şeyini bekliyorum diyor.
Yeah.
Başka biriyle konuşuyor.
Yeah, it'll be good to see him again. Been a long time.
Uzun zaman olmuştu falan filan. Her neyse, seni sonra ararım diyor.
Look, uh, I'll call you later. We'll eat all three. Yeah.
Ne?
You too, babe.
Nasıl oluyor?
De yiyelim falan diyor.
Bye.
Ha, ne girmiş lan?
Oh, soup.
üç tane.
Shit.
Aynen.
Siktir dedi. Kapattı amına koyayım. <clears throat> Haydi başlat. Haydi başlat. Waiting for players. Ay, ay. Güzel oyun olacak inşallah ya. Bunun serisi falan da güzel olur.
Aynen bir on on beş bölüm gelir bundan.
Ama yok, ben bunun Steam'de yorumlarını okudum.
Yes.
O kadar bölüm gelmez. Çünkü kısa sürüyor diye herkes şikayet etmiş bu oyunu. İlkine göre kat kat kısaymış. Bunun ilki falan var da ilki co-op oynanmıyor diye biliyorum ben. Bir de grafikleri kötü diye.
Bu kadar kısa sürüyor muymuş ya?
Kısa süre beş altı bölüme biter diye şey yapmışlar.
Lynch? Kane, welcome to Shanghai.
Ha geldim bota.
Ben de bir lag sorunu oldu ya bir
Benim de baba.
Fucking flight, huh?
saniye.
It's good to see you.
Lag mı oldu?
Been a while.
Bir dakika.
How you been? Well, uh, here, let me get that.
Uh, I'm fine.
Gelecek sanırım.
It's okay.
It was supposed to be picked up by, uh, Miss
Yeah, Glazer. Yeah, we're seeing him tomorrow.
It's good.
Yapma Batuhan.
A few things I'd like to go through with him.
Yapma beni yalnız bırakma.
Right. This way.
Neyse şöyle oynayalım da şey yok yani.
I see a few problems with the deal that need to be...
Ne oldu ki? Ne
Sure.
Her- herhangi bir sorun yok sanırım.
sıkıntı oluyor?
How's your daughter?
Şeyde hikayede böyle bir donma var. Tak tak geliyor.
I, I mean, after what she
Allah Allah.
I
Oyunda bir sıkıntı
went through, I...
said she's fine, okay? Don't start fucking around asking.
yapmazsa sorun yok ya.
Okay, okay, okay. I'm, I'm sorry.
O lavuk çıplak mı? Oha, önümüzde geçen kel Çin'de çıplaktı galiba.
It's going down Thursday morning.
Aynen üstü çıplak.
Glazer picks us up tomorrow from the
Biraz daha geç geliyor görüntü de.
That's good.
Aa. Acaba senden kaynaklı bir şey mi?
Nedir ya?
Benden kaynaklı mı?
Where am I staying?
Uh, I'll take you to your hotel.
Benden sanırım.
I just gotta do this one thing. I, I need to talk to this guy in here and send him a message.
İlginç. Ne I take the river
Huh?
Yeah, he's been talking to me.
falan filan. Ya ben bunları İngilizce sö- şey altyazıları falan fazla çeviremiyorum ya.
Okay, so when we're done playing gangster, I want to go to my
Sen az buz çakıyor musun?
Yani
hotel.
Yeah, sure.
çevirebilirim çeviririm. I'll take you to... Bana mesaj attı diyor şey diyor. Seni eve bıraktım diyor bana mesaj attı diyor adam.
O sen bayağı geriden geliyorsun.
Aynen.
Okay, we're here.
Bak şu an ben başladım. Geldin mi?
Listen, this guy is
Aynen geldim.
Neredesin lan?
small fish.
Diyorum bir saniye.
Just need to talk, give him a piece of my mind, and we're gone, okay?
Yok daha gelmedim bile.
But be careful. This is mob turf. It's a shithole.
Neredesin lan?
Now, where does he live?
Beyaz ekranım şu an ya.
Allah Allah.
Daha hala bana hikayeyi okutuyor ama. Bakayım. Atar herhalde şimdi.
Batuhan gel. Burada bisiklete bineceğim. Hadi. Ben o sırada tuşları kavruyorum. C ile siper miper olursun. C T R ne? Çömüyorsun. X falan. Ya X böyle ya sağa sol yapıyor. Ben böyle oynarım. Tamamdır. Shift'le hızlı koşuyorsun. Space. Bu ne lan böyle? Hadi Batuhan neredesin ya?
<coughs>
Ne oldu? Sıkıntı mı var? Bir şey mi var? Bir şey mi?
Sanırım olmayacak ya.
Aa.
Aynen. Yani oyunu kapattım.
O zaman videoyu ben burada durduruyorum.
Evet.
Buraya gelince açarım. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Give him a piece of my mind, and we're gone, okay?
Batuhan'dan Batuhan'da ufak tefek sorunlar oluştu.
Be careful.
Lag
This is mob turf.
Aynen şu an iyi.
falan bir şey olmuş.
Şu an
Ha, şu an iyi, tamamdır. Başlayalım.
Now, where does he live?
Ya buradan gidiyoruz herhalde. Aynen. Şu kapıya.
Up there.
Ha, tekme diyor.
Okay, ready? We kick down the door.
Ha siktir lan.
<laughs>
Little... Get back!
<laughs> Lavukları nasıl yakaladık ha?
Allah'tan sansürlü amına koyayım var ya.
Hey! Put down your gun!
Biz bu herifin peşine düşeceğiz herhalde ya.
You hear me?
Görev bu.
Son of a bitch!
<laughs> Orospu çocuğu gel buraya diyor.
Here, take this. You're kidding.
Şunu sana al, sana silah verdim.
Just in case. Ah, we gotta catch him.
Gel.
Come on! Take cover!
Aa lan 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 lan.
Just want to talk!
Cover cover yap cover yap. O adam ölmüyor zaten.
C ile şey yapıyor biliyorsun değil mi?
Find cover!
Süper oluyor.
Headshot attım abi adama. Lan niye ölmedi ya?
Aa, lan! A Oha! Ayı ne vurdu lan?
Değil mi sen?
Yalnız Deagle çekilmiş bizim ha.
Çak tekmeyi, çak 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 çak. Bu ne?
Öldürebiliyoruz mu ya? Dur bak.
Ne yapıyor lan bu? İbne mi lan bunlar?
Ha, öldürüyormuş. Ne yapıyor lan? Nereye kaçıyor bu?
Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bu ne, bu ne kılık böyle? Ayağında ev terli yere yatıyorsun. Oğlum bu nasıl pozisyon?
Gel gel gel.
Ne iğrenç bir insansın sen ya. Ben gidiyorum, yürü ya, yürü gidelim.
Ne lan?
Sapık amına koyayım. Vurdun mu? Bu da buraya böyle bir şey yapıyor.
Aynen.
Oğlum bunların pozisyonları çok kötü, korkutuyor beni ha.
Come back here!
Gel gel yukarıda herif.
Brady, goddammit!
Vuruyorum ölmüyor ya.
Shit!
Beni kovalattıracak işte.
Through here!
Daha
Don't mind us.
Pardon pardon,
kovalattıracak aynen.
Is there a back way in here?
kapınızı kırdık. Parası neyse veririm ben.
Shit! Son of a bitch!
Oo.
The fucker's got backup! Right.
Nerede o?
İndi.
Gloves off.
Ha, buradan mı gidiyorsun?
You're getting me mad now, Brady! You'll have to do better than that, you little shit!
Oo. Half-Life'de de böyle çekiyorum ya. <laughs> Alalım şöyle.
Fuck! Get back here!
Gel lan buraya. Atırsın. Oha, karı da çırılçıplak koşturuyorlar ya. Götü başı öyle. Gel gel Batuhan, yakalayacağız.
Geliyorum.
Amacımız bunu öldürmek değil. O yüzden öldüremiyoruz, anladın mı?
Care.
Yakalayıp bilgi alacağız. Yani ben oyunun saçmalığına bakar mısın? Bir dakika dur, hatunu tutmaya çalışıyorum. Dur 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 dur. Oyunda açık buldum. Lan. Heh. İşte arkamda mısın? Heh.
Arkandayım arkandayım.
Hatun'la yan yana koştum az önce bak. Hani kadın...
Aynen gördüm ya.
Oyunda bir bug falan var böyle bak. Şu an yakalasam yakalarım yani. Arkasındayım, önüne geçtim hatta. <laughs> Dur lan, nereye gidiyorsun?
What the fuck is your problem?
Ne yapıyorsun lan sen? Amına senin
Where'd he go? Went down the stairs.
kafasına sıkıyorsun, ölmüyor, gerçekten mükemmel.
Let's go!
Evet, oyunda böyle ufak tefek saçmalıklar olabiliyor ama oyun her türlü zevkli.
Oo, wow.
O nerede sıktı lan o?
Daydı.
Bekle bekle. Aa, oba.
Öldü.
Tek attı.
Get down! Get down!
Buradan buradan. O çöm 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 çöm. Ohoho, ben de tek çaktım.
Right flank of the...
Hop M L G.
Okey.
Bas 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 bas.
Bunların silahlarını alalım ya. Alınıyor mu?
Aynen alınıyor alınıyor. Gel gel.
Lazar's gonna be pissed when he hears about this.
Ben aldım az önce birisini teklisini de. Oradan biliyorum. Çöm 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 çöm. Oğlum çatışma sahneleri süper lan. Oba. Yalnız oyun harbi güzel oyun ya. Ama ben Steam'de yorumları okuduğum zaman şey yapmışlar, hep olumsuz atmışlar. Çok kısa sürüyor diye. As.
Yapacağız ya. Kısa mı uzun mu?
Lan sen sivili niye vuruyorsun ha? Sivili niye vuruyorsun? Pezevenk. Bizi öldürsene.
Dur dur dur. Şey al.
Ne oldu?
Bir tane daha var orada.
Bizim karı çıplak da oradan koştu. Uzi ile sıkma ya. Keskin silah. Aa, pompalı buldum.
Where'd he go?
Kolu da iyi ya. Yakından tekliyor.
Saw him further down.
Hmm.
What the fuck, Lynch?
Yalnız koşu efektlerini falan fark ettin mi?
I thought you said this was gonna be a breeze.
Çok şey hani koşarken böyle sağa sola savrularak koşuyor.
Aynen şey gerçekçi yapmışlar da bence pek güzel olmamış ya.
Dur lan dur, yardırma. Adamlar geliyor sanki.
Mob turf! Down there!
Geldim yanına, geldim.
Watch out!
Oho. Alayını tekliyorum bir dakika. Başka var mı? Gel bakayım ufaktan.
He went inside the building in the middle.
Batuhan çok yardırıyor. Ops.
Temiz gel.
Oo, orada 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 orada.
Ha.
Hah, aldın helal.
What are you not telling me? Nothing. But this is a war.
Bu da pompalı vardı, onu alayım.
Nah, it's just a complication.
Oo, oo, oo. Ah siktir, neyi patlattım lan öyle? Aa bir dakika. Bak bak şimdi ne buldum, bak bak bak. Bak geliyor musun?
Aa bak benzin tank atma amına koyayım.
Ha benzin tankı, ha işte benzin tankı ne lan? Benzin bidonuna benzin tankı dedik ikimiz de.
<laughs>
On, onu al da at üzerine patlatalım şunları. Ha. A Aa biri yaklaştı.
Hayatımızı yaklaştı bir yanımızda sanırım.
Nasıl efekt? Yalnız oyunun şeyleri çok hızlı ya. Hani yakalayamıyorsun böyle efektleri falan.
Aynen gözü yoruyor biraz.
Biraz göz yoruyor aynen. O yanı kötü olmuş.
Not come all the way out for this. Where'd he go? Straight ahead.
O yanını beğenmedim.
You listening? Let's
Gel tekliği çektim
Ya bir
teach the little
ben.
de sıkıp sıkıp durma oğlum ya.
bastard a lesson. Come on. Hey! Good. We got it.
Onu ateş etme, ateş etme. Onu yakalayacağız belli.
Trapped. He ain't going nowhere.
Heh geldik. Aha. Karıyı çık. Ne yapıyor? Aa.
Karıyı öldürdü yanlışlıkla.
Yok lan biz öldürdük.
Okay.
Buna bir dakika.
You done?
Sakin
Konuş
Come on, let's talk.
misin?
bizimle diyor.
Gel konuş bizimle.
Dalgaya bak yalnız bu.
Hey!
Aha.
Relax.
Aa. Lan!
Sağ.
Lan! Al işte.
Just happened.
Kendini... A neden kendini kesti?
Abi herifin ölüsüne bak yalnız. Karın üzerine yatarak öldü ya. Adam nasıl bir yokluktaysa artık.
Fuck just happened? You just shot his girl, Kane.
Neden kendini kesti? Bilgi mi alacaktık biz ondan?
Ya bilgi alacaktık aynen oyun içi kov hatta öldürmeye çalışsak öldüremedik ya o yüzden.
Fuck I did. Yeah. Let's get your luggage.
Oyun o yüzden öldürttürmedi. Bilgi alacakmışız meğersem de.
Shit.
Aynen aynen.
Ama yalnız ölüş şekline bakar mısın ya?
I got Blazer.
<laughs>
Japonlar ne azgın adamlar.
Glazer?
Şangay Japonya'da mı lan?
It's Lynch. Yeah, he's here.
Aynen Japonya'da. Doğru.
You'll take us to the docks now?
Japonya yok ya. Çin'de değil mi Şangay?
All right, great.
Japonya diye biliyorum ben.
Yeah, yeah, Kane wants to run over some things with you, too.
Hmm. Ah.
Diğer oyunlarda Hong Kong'da geçiyor ya Sleeping Dogs'a.
All right, you pick us up at twenty?
Ha evet.
Okay, I'll see you soon.
Aa, doğru, bu Square Enix de zaten Sleeping Dogs firması.
Bye.
Aynı firmalar S- Sleeping Dogs'la bu.
Evet.
Square Enix.
Zaten be- benziyor motor aynı ya.
Ee, motor da aynı aynen. Oyun motorları falan böyle hareketler falan. Eğilmeler, çömelmeler, siper almalar. Sleeping Dogs'a çok benziyor.
Sleeping Dogs'ta mesela bu koşma olayını biraz azaltmışlar. O da öyle yapsalarmış iyi olurmuş.
Aynen. Ama Sleeping Dogs daha güzeldi ya. E, atlama efektleri falan. O tezgahın üzerinden çıkıyorsun öyle ateş ediyorsun. Slow motion falan. Ya bu Square Enix'in yaptığı ilk oyunlardan bir tanesi ya. Bir de bunun biri var o ilki galiba.
Aynen. Biri var.
Here are the more specific details.
Birini sonra çekeriz onu da.
Once you get the cargo to Africa, you get paid.
Ya biri bilmiyorum ben onu pek beğenmedim. Grafikleri falan o kadar iyi değil.
Falan.
Exports are dealt with?
Bu daha güzel ya mevzusu falan.
They're so fucking happy.
Çok komik. Oyun Glenn.
Go blind.
Onlar çok komik falan çok eğlenceli ne kelime.
So, how'd you like Shanghai?
Şangay'ı sevdim mi Kane diyor.
It's fucked. I hate it. Yeah, I love it
Ben nefret ettim diyor.
Aynen.
too.
<laughs> Dünkü olaydan sonra yok.
You get your hair washed and a shag for fifty-one.
Ne diyor?
Brilliant.
Bu diyor, anlı manlı bir şeyler anlatıyor da.
Time.
I take you out sometime this town.
This town was built for people like us.
Yani mekanı tanıtıyor derken ve araba çarptı.
Oo, o siktir o ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa, kovalıyor gitmeler.
Oo. Burada sanırım yarrağı yiyeceğiz ya.
Aha işte en sevdiğim. Bak Matrix'te de vardı bu olay. Otobanda çatışma. Oo, lavuklar kar maskesiyle gelmişler. Dur dur. Aa, şeyi koruyacağız. O seninle konuşan adam var ya. Hani adam sana soru soruyordu.
Aynen aynen aynen.
Oğlum bunlar şey lan. Terörist mi lan? Bekle bekle. Pompalıyı çıkardım. Baba emaneti çıkardı, sıkıntı yok.
Ben hepsini indirdim neredeyse.
Taramalı taramalı maramalı al ha. Hop taramalı. Hop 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 aman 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 aman. Dibimizdekini vursa dibimizdekini vur vur. Anam yattım ya.
Kaldırdım.
Evet tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok. Şey bir şey olmadı. Bizim araba ne arıyor orada? Hacı yavaş git yavaş.
Aldım sitleri.
Arkamız arkamda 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 otom otom otom. Ah, öldürdüm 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 tamam.
Arkamda mı? O siktir.
Burada bir yerde olması lazım. Bir yerden sıkıyor, bir dakika, görebildin mi?
Ha, görmedim.
Aa gördüm, ayağını vurdum. Aa abi. Bizim arabayı çalıştırdılar lan lavuk. Bizim araba bizim arabanın arkasından gidiyorum.
Mermim yok yalnız.
Yerden topla.
Adamın silahını almam lazım da. Nasıl alacağım? Oo wow. Ağzıma sıçtı ya.
Aa, abi abi abi. Ya sikerim bizim adamı korumayı ya. Ben daha kendimi koruyamıyorum. Bizim adamı nasıl koruyacağım? A ama amanı küfür edemedim bak. O kadar şey adam üzerime böyle bir geldi ki. Heh, onu öldürdün, çok iyi oldu ya. Diğer piç nerede? Taksim de orada. Taksim'de sıkıyor.
Öldü öldü o taksinin oradaki öldü. Bir tane daha var.
Ve öldürmemişsin. Aldım onu. <laughs> Bu ne lan böyle, bu tip ne amına koyayım. <laughs>
Hadi da eşofman.
Öyle lavuk şey e, tişörtü yarım kesmiş öyle, sadece memelerini saklamış bir acayip bir tip. Lan arabaya alsanıza bizi. Ya İlla koşturacak amına koyayım ya. Oo geliyor geliyor, motosikletleri vur vur vur.
Aa sen diğer yola mı geçtin?
Aa ananı. Ö? Ne? Ulan motosiklet ayağımın üzerine. Ya çok saçma öldüm ya.
Güzel güzel. Güzel.
Her neyse gel gel.
Güzel yerden başladık ya.
Aynı yerden. Bak motorları öldüreceğiz ha. Şş.
Tamam. Şey yapma da e, şey yapalım.
Hazır ol.
Su, su alalım.
Hah aldık tamam. Ölmedin lan sen. Öl lan. Heh. Şunlara mermi aldık tamam. Abi biz, keşke biz arabaya falan motora falan binsek ya, bayağı zevkli olur.
Kılı varmış, üç mermisi var ya. Olabilir aynen.
A- aga aga yardım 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 yardım. A- Oha!
Ondan satayım. Öldü bizim adamlar herhalde.
Yo, yo ölmedi ölmedi. Ha bizim Grazer'ı kurtarıyoruz. Gel gel.
Yardım et sen onlara, ben koruyorum seni.
Aynen sen koruyacaksın beni.
Yavaş yavaş hacı, pat kötü sıkma lan. Bizim Glazer'ın de bok yiyor. Nerede o? Ha, orada kalsın o. Hacı araba patlayacak gibi. Çok iyisin. Botan yardım abi.
Aa. Dur dur dur.
Şey, ne oldu? Kalkamıyor mu?
Yok kalkamıyorum.
Dur bekle geliyorum. Dayan dayan, sürekli bas. Kalktın lan.
Kalktım. Kalktım.
La Glazer ey başını. Kafana yiyeceksin şimdi bir tane, ondan sonra göreceğiz Glazer'ı. Ya herife Uzi ile sıkıyorum, öl artık be. Hacı bana silah lazım. Oo, nereden sıkıyor? Burada. Geber. Nerede o? Bir yerden sıkıyorlar mı?
iki üç tane kaldı ya, çoğunu aldım da.
Abi şeyin var mı? Teklin var mı ya? Tekliyle alsana şunları.
Yok aynen tekli yok. Pompalı var da. Ya.
He. Yavaş yavaş kaçalım.
Tamam o öldü.
Polis mi geliyor? Aynen polis geliyor. Eee Glazer'ı kaçırmak lazım. Ölmüş lan bu. Hah.
Polis bile bize sıkıyor amına koyayım.
Polise de abi bi- biz nasıl manyağız? Polise de ateş ediyoruz yalnız ha.
Aynen.
Alayına mokoko yani. Gel lan gel gel.
Pek iyi adamlar olduğumuz söylenemez herhalde.
Al lan al. Oho, üçlü combo yaptım. Oo, polisin silahını aldım ha.
Polis öldü bir tane. Aa arkamızda arkamızda.
Aa abi. Aman.
Kalk kalk kalk.
Kalk, ha, kalkıyorum.
A K, küçük A K aldım lan.
Nerede sıkıyor? Bir tane daha var sanki.
Burada burada.
Onu sen al da ben de şu küçük A K mi var?
Ananı satayım. Şurada lan piç beni. Aynen küçük A K.
Aa, aa harbi lan. Aldım acı bende. Glazer nerede? Ee, ne yapacağız bu Glazer'ı?
Göreceğiz herhalde biraz daha.
Gel gel. Gidiyoruz buradan. Otoparkın aşağısına doğru. E, Glazer başkan burayı nasıl açacağız? İndirdin de buraya.
Yalnız oyunun şeyini çok sevdim ya, çatışma sahnelerini falan.
Aynen ha, süper ya. Film gibi. En sevdiğim otobanda abi. Matrix'te de oluyordu. Otobanda böyle tırın üstüne atlıyorlardı falan. Vay, araçlar da şekil ha. B M W mi lan o? B M W benziyor.
Fort Mort da şeyini koymamışlar ya. Reklam olur ya.
Hmm. B M W'ye benziyor. üç yirmiye benziyor. Bizim Glazer yürü başkan yürü.
We need a plan.
Glazer başkan.
Is there an exit?
Gel lan gel gel gel. Glazer gel.
Call for a pickup.
Glazer. Bu yalnız bu şeye pompalı lan bu. Şey değilmiş ya, taramalı değilmiş. Aa, burada kesin bir ibnelik var.
Bende küçük A K var bildiğin.
Alan büyük, alan büyük, kesin bir şey var. Bak doğru tahmin ettim. Abi herifi revolver'la sıkıyorum lan. Revolver kadar sağlam bir silah mı var ya? kırk dörtlük silah bu ya.
Köpekleri var lan, köpekleri saldılar, öldürdüm birini de.
Harbi mi?
Aynen aynen.
Ne köpeği lan? Abi herif ölmüyor. Oo. Botan bekle bekle. Yangın tüpünü aldım.
Aa köpek geldi, köpek geldi.
Köpek geliyor. Oh! <laughs> Ne çaktım o lava.
He.
<laughs> Efsane vurdum lan. Yalnız best of tepki attım. Bir dakika dur bekle bekle.
Aa, altı patlar buldum lan.
Yeah!
Uhu. Ay yanında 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 öldürdüm.
Come on out!
Peki abi.
Abi aman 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 Batuhan. Yavaş abi pataküte gitme, siper alarak git. Yalnız polisler şekil silah kullanıyor ya. Bizim Türkiye'de de böyle polis yok amına koyayım. Bekle bekle.
Gerçekte direkt vurdum böyle yani, biz yirmi vermiyoruz, ölmüyoruz.
Aynen öyle, o da var da. Çaktırma oyun işte. Abi herif aynısı onlar için de geçerli ama. Adama yani bu kadar taramalıyla sıkıyorum yakın mesafeden. Böğrüne böğrüne vurdum, ölmüyor.
Öldü hepsi ya neredeyse. Aynen.
Aynen öyle. Tamam bizim Glazer.
Okay, it's gonna be okay.
Glazer'a bak. Oh sikit aşağı rahat ha. Yanındaki adamı da hiç elinde silah var bok yaptı yok. Ne bize yardım ediyor ne bir şey yapıyor. Hadi Glazer başkan aç bu kapıyı da. Aç. Biz mi açıyoruz? Ha biz açıyormuşuz. Nasıl açtık? Batuhan gelsene be. Beraber açacağız galiba. Aynen.
Aynen.
Heh. Nereye? You have to tell me. Guys, hissing Jatjurt.
He's trouble. Drugs, prostitution, you name it.
Abi koşu efekti yalnız acayip
Nothing is
Aynen.
başımı döndürüyor yemin ediyorum ya.
Kendimi G T A'da alkol almış gibi hissediyorum ya.
Ha değil mi değil mi değil mi?
Keep a lookout.
Oha buraya ne olmuş lan? Oo, hacı <laughs> orada ne mevzu döner biliyor musun?
Aynen öyle, burada bir şey olacak.
Gel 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 aşağı daha aşağı.
Son mevzu da burada olacak hatta neredeyse.
Oh, man!
Aynen öyle.
Oo bir dakika ya. Sniper falan var. Şş, siper ala ala git ha.
İçerideyim ya. Öldü.
Onu ha onu vuramıyorsun değil mi? Dur onu ben gideyim bekle. Selamun aleyküm. O yavşak.
How we gonna get over there?
Bir dakika.
Buraya yaptım ya adamı.
Şey gibi lan Call of Duty ikide vardı ya böyle bir harita. Leningrad mıydı?
Aynen aynen.
Aynen onun gibi yapmışlar böyle yıkık dökük binalar.
Şey Moskova'ya benziyor ya.
Call of Ha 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 Moskova aynen aynen Moskov'du.
Easy. You're the fucking man.
Call of ikide de vardı böyle bir şey ya. Duvar atamıyoruz mu ya? Tahta kırılıyor mu? Kırılmıyor. Bak şu tahtanın orada herif. Ha kırılıyormuş lan tahta.
Bir tane daha var, son bir tane var.
Bir tane var. Öldürdün mü? Öldü.
Aynen.
Our ride.
Ha burada o kadar çatışma olmadı lan. Ben daha fazla şey beklerdim.
Üzerimize fazla basmadılar.
Hmm. Aa burada burada gel gel.
Oo. Harbi benziyor yalnız Moskova ya. Şu an benzedi abi.
Kar efekti falan da koymuşlar.
Aynen aynen, baya güzel ya. Ağzım açık oynuyorum oyunu yani şu an. O kadar kilitlendim oyuna. <clears throat> Şurada bir adam daha vardı sanki. Aa! Öl yat, kaldır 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 çabuk. Eee, heh, kaldırdın eyvallah. Bizim Glazer nerede? Glazer. Burada mı herif? Selam Pikachu. Bunu da aldım. Başka nerede? O dışarı çıkıyoruz.
Oo.
Aman çıkma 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 çıkma. Gel gel içeri gel.
Gel buraya siper al.
Aldım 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 okey.
Öldü o karşıdaki.
Şunu da ben aldım. Başka nerede? Ne? Glazer'ın şeyini, aracını bekliyoruz, bekle. Gelsin alacak. Ya orada niye durursun ki? Anlamadım ya.
Ben mi?
Hayır ya. A- aracı da baksana, o araca bindireceğiz. Gel gel gel. Ah tamamdır.
Ha, okey. Çok iyiymiş ya.
Uçur bizi Paul Walker. Vay. Mercedes Vito. <laughs> Vito'ya atladık. Glazer. Ya bu lavuk ne peki? Ne sikimi öyle, ben onu anlamadım. Hadi tamam, o Keltoş'tan bilgi alacaktık da bu ne alaka? Bu ne şimdi? Bunun neyini koruyacağım ben?
Ne yapıyoruz? Devam mı ediyoruz diğer bölümle yoksa?
Aa evet değil mi? Video uzun olmasın ya.
Burada bir şey verelim de. Action'ı.
O zaman şöyle yapalım. Aynen. Ee, dizi tarzında yapalım. Hani şimdi dizinin sonunda böyle merak uyandıracak bir şey olur yani, bir dahaki bölümü heyecanla beklersin.
Aynen aynen.
O tarz bir şey yapalım. İpnelik olsun. <laughs> Bekleyelim dedim ve başarım aldım.
<laughs>
Honey, it's me.
Cadde savaşları.
Yeah, I'm running a little late.
Otoban savaşları.
I'll be careful.
Şu animasyon daha olacak herhalde. Bir tane daha bundan sonra bir animasyon daha olacak.
Uh, look, I'll call you.
Orada
Aynen.
I know.
kapatırız animasyon bitince.
But we ran into some trouble. Yeah. Uh, we'll just meet at the restaurant. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah, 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 yeah.
Yeah. I'll...
<laughs>
I'll be there. I promise.
I promise, söz veriyorum demek herhalde.
Okay, I'll call you later.
Aynen.
Bye.
Bunun manitası var herhalde, aynen.
Seni sonra aradım, bay bay diyor.
Bence manitasıyla falan konuşuyor bu arada sırada böyle.
Evet olabilir.
En kötü. Skip. Bas.
Ya da şey. Bunların başkan falan yani. Sesi falan kesildiğine göre.
Aha aynen aynen. Başkanı olabilir. Bunların bir şeyi, lideri falan. <coughs> Ne oldu?
Burada herhalde yarrağı yiyeceğiz.
Bilmiyorum da. Buraya baskın atacaklar tahminimce. Evet, burada bitirelim arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İyi günler beyler, görüşürüz.